Açık AKP'li SinanAkçıl bakmış ki sandıktan çıkamayacak, Murat Kurum'un promosyonunu toplumun yumuşak karnı milliyetçilik üzerinden yapmaya kalkmış ama bu fotoda düzeltilecek çok şey var. Malum Sinan askerliğini bedelli yaptı. Bir kere Kurum'un üstünde öğrenci spoleti var. Botlar yanlış bağlanmış, komando üniforması da değil. Ayrıca Silopi'de eğitim birliği de yok. Üstelik birden fazla tüfek zimmetlenmez, başkasının tüfeğiyle de poz verilmez. Bir de bu ülkedeki bütün erkek vatandaşlara tanımlanmış vatani görevden oy devşirmeye çalışmakta 90'larda kalmadı mı Akçıl Bey? Ama zamanında Murat Kurum adı üstünde çevreye ve insan hayatına duyarlı bir bakanlık sergileseydi işte biz bunu vatanseverlikten sayardık.